Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzde çok fazla tüketmeye alışkın olmadığımız lezzetli bir reçel tarifi vereceğiz. Armut reçeli, ama isterseniz önce malzeme listesine bir göz atalım. 7-8 adet Ankara armudu, yaklaşık bardağı su. Malzeme listesinden sonra ilk işlem olarak suyu kaynatmak. Tenceremizi ateşe yerleştirdik. Suyu ilave ediyoruz ve kaynamasını bekliyoruz. Suyumuz kaynarken biz de armutları soyarak ve doğrayarak işlemlerimize devam edelim. Biz Ankara armudu kullandık. Sert dokulu ve sulu armut kullanmayı tavsiye ediyorum. İnce olarak kabukları kesmiş oluyoruz. Çok fazla küçük olmasını istemiyoruz. Hazırladığımız armutları kaynamakta olan suya ilave ediyoruz. Şöyle yarım yumuşayana kadar pişiriyoruz. Biz daha çabuk pişmesi için kapak kapattık. Şimdi bakıyoruz. Evet, istediğimiz gibi yarım pişmiş. Tam değil. Şimdi 1 kilo şekeri ilave ediyoruz. Şöyle bir alt üst ediyoruz. Bundan sonra şeker kıvam alana kadar pişiriyoruz ama bu sefer kapak kapatmayacağız.
Evet, gördüğünüz gibi oldukça kıvamlı akıyor şerbet. Artık limon ekleme zamanı gelmiş demektir. Bir adet Mütevazi Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde kahvaltı sofralarımızı şenlendirecek değişik bir reçel tarifi paylaştık. Armut reçeli. En kısa sürede deneyeceğinizi biliyorum. Şimdiden afiyet olsun.